Merhaba arkadaşlar. Güncel bir Bitcoin analizimizi kısa bir videoyla anlatalım dedim. Bizi neler bekliyor ve nelerle karşılaşabiliriz? Teknik yapı bize neleri anlatıyor? Şöyle bir bakalım. Bitcoin'de biliyorsunuz bir yükselen trendimiz vardı 4 saatlikte ve bu trend kırıldı ve kırılımdan sonra beklediğimiz 26.600 bantlarına ilerlemeyi yaptı. Ama ana destek olarak gördüğümüz 26.000 bandına daha herhangi bir temas oluşmadı. Fakat şu anda bir ara noktada gittiği için bu ara noktadaki gidişi açıklayalım. Saatlik pariteye baktığımız zaman şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Saatlik parite bize 26.900 bandında gezinen bir Bitcoin'i gösteriyor. Ve bunu bizim için ne anlama geldiğini görelim. Bir düşüş trendi vardı arkadaşlar saatlikte de. Bu saatlikteki düşüş trendini yakın saatlerde saat 11 kapanışı gibi falan kırmaya başladı. Şöyle yapalım. Şu noktadaydı. 11 gibi kırmaya başladı ve o saatten sonra yine yataydan bir yükselişe geçti. Fakat birçok kişi birçok yerde ters işlem psikolojisi yaptığı için long pozisyonlar açaraktan devam etmeye çalışıyor. Fakat Bitcoin'in çalışma metriği, matematiği bu şekilde değil. Bizler ne kadar tersine işlem açarsak o kadar çok daha tersine hareketlere, yani çığın büyümesine neden olur. Çünkü spot tarafta herhangi bir alım yok ve market tarafında da bir alım yok. Alımlar çok düşük. Böylesi bir durumda marjin işlemlerin, vadeli işlemlerin yükselmesi bizim için aslında ters işlem psikolojisi. Burada açılan longların birçoğu bu noktaya geldiği zaman kapatılıyor ve tekrardan alıcı bulmaya çalışıyor. Spot tarafta zaten bir yükseliş olmadığı için Bitcoin yakıtını tamamlayıp bir çıkış sağlayamıyor. Fakat risk her zaman vardır. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bir iğneleme yapabilir. 27.200 bandı tekrardan içeriye alıp saatlikte de trendin içerisine tekrardan girebilir. Benim için hala yani beklenen nokta 26.000 bandı ki kendi adıma alacağım pozisyonlardan biri buradadır. 26.000 bantlarına geldiği zaman 3x ya da bir 4x bir pozisyon alıp long işlemle 26.000 27.200 bantlarına bekleyebilirim. Fakat onun dışında burada herhangi bir işlem almayı düşünmüyorum ya da buralarda. Çünkü ara bir noktada ve yönü belli değil ama büyük ihtimal düşüşü daha çok bize gösteriyor. Hatta panoya, tahtaya şöyle bir Ters gözlem yaparsak daha anlaşılır noktada geliyor arkadaşlar. Yani şöyle yaptığımız zaman bir düşüş noktasına geldiğimizi gösteriyor. Çünkü burada sürekli kendine bir destek gördüğü bir nokta ve bu destek noktasından dirence doğru uzanacakmış gibi. Tekrar tahtamıza normal bakıp indikatörlerimizin üzerinden Stoch RSI bize ne diyor? Oraya da bir bakalım isterseniz. Evet, saatten şöyle alalım. Bollinger Bandımızdan bir bakalım. Bollinger Bandı bize ne diyor? Bollinger Bandında da üst noktadayız saatlikte. Peki 4 saatlikte Bollinger Bandı bize ne diyor? Önemli olan indikatörlerin analizlerimizle uyuşması arkadaşlar. Yani bu çok önemli. Eğer analizimizle uyuşuyorsa bilin ki doğru bir noktadayız. Evet, 4 saatlikte de Bollinger Bandı'nın orta bandına temas etmiş ve tekrardan düzeltmesini yapmış. Şimdi böylesi bir durumda dikkat ettiğimiz noktalar neydi bizim için önemli olanlardan biri? Eğer bir düşüş gerçekleşirse bizi öncelikle 26.000 bandına çekecektir. Fakat bu böyle sadece bir mumlu olması beklenen bir durum değil. Tabii ki yataya bağlayacak. Bir yatay seyirden sonra, akümüle olduktan sonra satıcı baskısı, alıcının olmaması ve FUD haberlerle tekrardan bizi aşağı çekme olasılığı benim bakış açımda çok yüksek. Fakat her zaman şunu söylüyorum. Yukarıda bir likit avı yapabilir. Şu anda birçok kişi short pozisyon açmış olabilir ve shortları lik etmek için şu hareketi bize yapabilir. İğneyi vurup tekrardan aşağı yönlü harekete başlatabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Genelde sağlam ve güvenli noktalardan long ve short işlemler almak bizim için daha garanti oluyor. Şahsen ben her zaman söylüyorum. Benim için range bölgeleri çok önemlidir. Ben eğer bir pozisyonu alacak olursam mesela Bitcoin bu noktaya gelince bir 3x ya da 5x aralığında bir long pozisyon deneyebilirim. Yani %5'lik bir ihtimal düşüşü ihtimal alıp bir stop koyup buradan 27.200 bandına doğru bir long pozisyon deneyebilirim. Ama buralarda alacağım pozisyonlar bana biraz riskli geliyor Bitcoin açısından. Arkadaşlar, bugünkü Bitcoin analizimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kazançlı ve bol kazançlı günler sizlerin olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.